Ben utandım çocuk. Yerin dibine girdim. Ne bilgim yetişti seni kurtarmaya, ne de öğrendiğim kitaplar fayda etti. Ben utandım çocuk. Mezarıma ölmeden girdim. Ne dünyam yetişti seni kurtarmaya, ne de öğrendiğim dualar fayda etti. Ben utandım çocuk. İnsanlığımın nefesinden, ne felsefem yetişti seni kurtarmaya, ne de bildiğim edebiyat fayda etti. Ben utandım çocuk. Kelebekten kısa ömrüne, ne baharım yetişti seni kurtarmaya, ne de gelecek yazlar fayda etti.